Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Polis Amirleri Eğitimi Merkezi Müdürlüğü'ne toplam 450 polis amiri yardımcısı alınacaktır. Bu videomuzda da başvuru şartlarından, başvuru nereden nasıl yapılmaktadır, hangi aşamalar var onlardan bahsedeceğim. İlk olarak başvurulardan bahsedelim. Başvurular Polis Akademisi aday işlemleri sisteminden e-devlet giriş yapılarak online olacaktır. Şahsen ya da posta yoluyla başvuru kabul edilmeyecektir. Başvurular 28 Ağustos'ta başladı ve 6 Eylül saat 17.00'da sona erecektir. İlk olarak başvuru yapmanız gerekmektedir. Başvuru sonrasında sınav ücreti olan 1110 TL'yi de 6 Eylül saat 17.00'a kadar yatırmanız gerekmektedir. Alımda mülakat vardır. Kontenjanın 8 katı aday mülakatlara çağrılacaktır ve başvuru linkimiz ilk yorumdadır. Kontenjandan bahsedecek olursak toplam 450 alım yapılacaktır. Bu 450 alımın 360'ı erkek, 90'ı kadındır. Tüm lisans mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. Fakat burada şunu da hatırlatalım. Sadece örgün lisans mezunları başvuru yapabileceklerdir. Başvuru şartlarından bahsedelim arkadaşlar. KPSS'den en az 75 ve üstü alanlar başvuru yapabileceklerdir. 2023 veya 2024 kpss lisans puanı gereklidir. 18-28 yaş sınırı bulunmaktadır. Yani 1 Ocak 1997 ve sonrası doğumlar başvuru yapabileceklerdir. Erkeklerde en az 1.67, kadınlarda ise en az 1.62 ve üzeri boya sahip olmanız gerekmektedir. Ayrıca vücut kitle endeksinizin 18-27 dahil arasında olması da gerekmektedir. Son olarak ise aşamalardan bahsedelim. İlk olarak ön başvuru yapmanız gerekmektedir. Sonrasında ücreti yatırıyoruz. Kontenjanın 8 katı aday mülakatlara çağrılacaktır. İlk olarak ön sağlık kontrolü, sonrasında fiziki yeterlilik parkuru ve son olarak da sözlü mülakata giriyoruz. Puanlar hesaplanıyor. Çağrılırsak 2 yıl eğitim alıyoruz ve sonrasında göreve başlıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ve başvuru kılavuzu, başvuru nasıl yapılır hepsi ilk yorumda yer almaktadır. Oradan detaylara bakabilirsiniz. Merak ettiğiniz sorular varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.